Kolonoskopiden sonra ilk düzgün beslenmem diyebilirim. Şehriye çorbası gelmiş, bulgur pilavı gelmiş ve et döner. Ayran, su. Bugün hastanede akşam yemeğim tarhana çorbası, bezelye yemeği, börek, hoşaf, ekmek ve su. Niye böyle getiriyorlar bilmiyorum. Gerçi çok fazla e, hastane yemeklerine şikayet var. Şirketi değiştiriyorlar sanırım. O yüzden sürekli farklı farklı geliyor. Bir gün tabakta, bir gün böyle geliyor. Hastanenin bir güzel yanı da bizim gibi hastalar için böyle yürüme parkuru var. Bayağı dört beş kat aşağı kadar iniyor. Burada rahat rahat yürüyorsunuz. Kimseyle temas temasınız da olmuyor. Şöyle göstereyim. Şuradan giriyoruz. Aşağı kantine kadar çıkıyor burası. Burada biraz yürüyüş yapacağım. Hem de Eşref Rüya'yı izliyorum. Hastanenin içinde e, dolanınca çok sessizlik oluyor da burası rahat. Kimse de bakmıyor. <laughs> Rahat rahat yürüyoruz. Şöyle göstereyim. Daha aşağıya kadar inebiliyorsunuz. Şimdi kulaklığımı takacağım. Hem Eşref Rüya'yı izleyeceğim. Hem de günlük on bin adımımı tamamlayacağım. Şuradan göstereyim hatta. Şu aşağısı giriş kat. Şurası kantin. Şuradaki çardaklar ne? Ben oraya nasıl çıkıldığını bilmiyorum. Oraya kimlerin çıktığını da bilmiyorum. Muhtemelen doktorlar falan çıkıyorlardır. Çünkü bayağı gizli bir yerde. Ben yürüyüşe devam. Kaç kat indim inanın sayamadım. <laughs> Gerçekten ilk defa iniyorum bu kadar aşağıya. Daha da hala var mı? Şurası son galiba. Burası da giriş zaten. Burayı da yürüyeyim. Asansörle tekrar çıkayım. Bir tedirgin oldum niyeyse. Kendimi yalnız hissettim burada. Size şu otomatların nasıl çalıştığını göstereyim. Çünkü herkes bilemeyebiliyor. Şurada kartı şöyle okutuyorum. Şimdi bazen çekmiyor. Bir iki üç kere yapıyorum.
Bak burada kredi yazıyor ya. Şu an hala yüklemedi. Ha, şu an kredi otuz oldu. Diyelim ki buradan çay seçiyorum. Buradan şekersiz başla diyorum. Seçim geçerli diyor. Dur, olmadı. Şimdi aynısını yapıp tekrar geliyorum.
Ee, Biz İstanbul'a gitmek zorundaydık. Hastanın şeyi vardı. Okul vardı. Bugün gitti. Cuma günü karne alacak. Ama pazartesi günü Cerrahpaşa'da çalışıyor. Randevu yok.
Burada otuz lira çekiyor ya, para üstü yirmi lirayı tekrar veriyor. Kredi otuz lira falan çekiyor. Zaten burada da otuz liranın üstünde çok bir şey yok. Size geri kartınıza yatırıyor. Bunu da göstermiş olayım dedim. Şimdi içeceğiniz hazırlanıyor diyor. Birazdan da barda alabilirsiniz diyor. Buradan da hafif yukarı kaldırıp çekiyorum. Bu kadar. Aslında normalde burayı çekmeyecektim. Ee, ama her şeyin gösterişi oluyor. Neden dinimizi hatırlatmayalım istedim. Ben de düzenli namaz kılmıyorum ama bugün içimden aşırı bir namaz kılmak istedi. Ne bileyim, öyle mescide geldim. Allah'a sığınıp dua etmek istedim. Yanlış anlaşılmasın. Herkes şey diyor ya, e, inancınız size kalsın, yaptığınız iyilikler Allah'la senin aranda olsun falan diyorlar ya. Herkese merhaba. Bu arada videoyu mescitte bitirmişim. Oranın devamını getiremedim. Çünkü namaz kılan insanlar geliyorlardı. O yüzden çekmek istemedim. Ee, nerede bitirdim? En son ne söyledim hatırlamıyorum. Bu arada ceket giydim. Aşağıya ineceğim. Akşamları biraz dışarı serin oluyor. Bir çay kahve içmeye ineceğim. Sıkıldım. Saat ona geliyor. Bu arada mescit şey namaz kılma olayına bir açıklık getireyim. Evet, beş vakit namaz kılmıyorum. Ama böyle kendimi kötü hissettiğimde ya da işte kimseye bir şey anlatamadığımda tabii, tabii ki herkes gibi ben de Rabbime sığınıyorum. Bu arada kimsenin dinini eleştirmiyorum. Herkesin dini kendine, herkes nasıl yaşamak istiyorsa öyle yaşayabilir. Şunu biraz aşağı indireyim, böyle daha iyi oldu. Herkes nasıl yaşamak istiyorsa yaşayabilir. Saygım sonsuz. Hep yani herkes istediği dine mensup olur, olabilir. Yeter ki, bu arada telefonum çaldı. Yeter ki iyi insan olalım, kalbimiz güzel olsun, birbirimize zarar vermeyelim. Bir de şunu da, şuna da değinmek istiyorum. Hmm, tabii ki Allah'a inananlar için söylüyorum. Çok fazla din düşmanlığı yapılıyor. Allah'a inandığımız halde, yani şundan bahsediyorum. Hani şimdi Çok derine girmeden şöyle bir şey söylemek istiyorum. Birisi en ufak dinle alakalı bir şey paylaştığında anında herkes çok sinirleniyor. İşte ya işte bu kadar Müslümansan işte bunu göstermezsin ya da ne bileyim bu kadar inanıyorsan işte Allah'la senin aranda kalmalı gibi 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 hep böyle şeyler söyleniyor. Ama günümüz iki bin yirmi beşine baktığımızda ne bileyim soytarılıklar, e, bizim tabii ki benim de saçım açık, tam kapalı değilim, açıkta giyiniyorum. E, ben de günahkarım ama hani diğer şeylere bu kadar alkış tutarken, e, biri namaz kıldığını söylediğinde ya da işte ne bileyim en ufak dinle alakalı bir şey söylediğinde niye herkes bu kadar çok köpürüyor, çok sinirleniyor bilmiyorum. Muhtemelen kendi eksikliği olduğu için başkaları bunu yaptığında kalben rahatsız oluyorlar diye düşünüyorum. Yoksa isteyen kılar, isteyen kılmaz, isteyen gösterir, isteyen göstermez. Ama bence sanki böyle zamanlarda biraz hmm, Allah'ı hatırlamak daha mı güzel olur? Çünkü hmm, günümüz şey günümüz ve dönemimiz çok değişmeye başladı. Ben de dahil biraz Allah'ı unuttuk açıkçası. Bu arada keşke kapanabilsem, kapanmayı çok isterdim ama hani şu yaşıma kadar hep açık olduğum için hala onun cesaretini gösteremiyorum. Hani bir açıl bir kapan da yapmak istemiyorum. Bir şeyi bir kere yaparsın. Hani ya aç-, açılırsın ya kapanırsın. O yüzden şu an hala böyle bir şeye cesaret edemiyorum maalesef. Ama isterdim. Gerçek kapanmayı isterdim. Süslüman olmak istemezdim. Olanlara da diyorum yine sonsuz saygım var. Onlar öyle tercih ediyorsa başım gözüm üstüne, kim nasıl mutluysa öyle devam etsin hayatına. Kimseyi eleştirem-, eleştirmiyorum, yargılamıyorum. Ama ben de benim değerlerime saygı duyulsun istiyorum. Duymayana da saygı duyuyorum. Hiç önemli değil. Bu arada saçlarımı düzleştirdim ya, bir kendime geldim. Burada kendimi çok bıraktım, çok saldım. Özüm. <clears throat> Bu arada yarın cuma. Benim kolonoskopi sonucum hala bana söylenmedi. Ben tabii ki e-nabızdan, e, raporuma baktım. Temiz görünüyor. Ama dediğim gibi yani belki doktor başka bir şey görecek. Eğer birazcık, e, rapor okumalardan okumaları anladıysam temiz görünüyor. Hepsi normal, normal, normal diyordum. Sadece işte, e, bir şey vardı. O çok önemsiz, çok basit bir şey. Perşembe günü bana söylenir. Cuma günü de taburcu olurum diye düşünüyordum.
Hala bana bir şey söylemedi ya da yarın taburcu olacaksın gibi bir yorum da yapılmadı. Hatta bugün iki hocam var. Onların ikisini de görmedim. Klinikte yoklardı. Belki yarın da taburcu olurum, belli olmaz. Hani hiçbir şeyin yok deyip gönderebilirler. Ama benim tek endişem şey arkadaşlar. Tamam, üç haftadır buradayım ya. Fizik de alıyorum baktığınızda. İşte amaçsız kalmıyorum ama ben şeyi merak ediyorum. Hastalığım ne? Yani bir tedavisi var mı? E varsa ne mesela? Bunu öğrenmek istiyorum. Mesela atıyorum üç ay, beş ay, bir yıl, iki yıl sonra tekrar hocam benim dizim şişti, bacağım ağrıyor, e, belim ağrıyor deyip tekrar gitmek istemiyorum. Yani artık ben normalde ilaçlara çok iyi bakan biri değilim. Zaten çok ilaçları, yani bünyem çok ilaçları kaldırabilen bir insan da değilim. <clears throat> Yeter ki ilaç tedavisi varsa ilaç tedavisi olayım. Hastalığımın adı da şu diyeyim. En azından ona göre bir yol izleyeyim. Sadece şu an e, mamografide kitle olduğunu öğrendim. Onun da temiz olduğunu biliyorum. Her altı ayda bir ultrason görüntüsüne bakılacak sadece. Bu arada hiç bugüne kadar hani bir kadın olarak tabii ki ben de kendimi kontrol ediyordum, bakıyordum hani şişlik var mı gibi. Ben biraz önce duşa girdiğimde fark ettim, biliyor musunuz? Ee, eğer siz de kendinizde nerelerinizi kontrol etmeniz gerektiğini bilmiyorsanız söyleyeyim. Yani ben de tam bilmiyorum ama ben hiç oraları kontrol etmemiştim. Hani göğüs taraflarında böyle alt taraflarını, yanları, lenf, lenf işte şu kol alt, kol altını falan hep bakardım. Hani göğüs ucuna hiç bakmazdım. Yani yüzeysel çok bakardım. İşte duşa girdiğimde ya da ultrasonla ne bileyim oraya mı ittirildi, ne oldu anlamadım. Bugüne kadar hiç böyle bir şey hissetmemiştim. İlk defa ya da daha bilinçli baktığım için hissettim. Ee, o göğüs uçlarınıza doğru bir bakın derim. <clears throat> Bunlar bizim için önemli şeyler, utanılacak, sıkılacak şeyler değil. Ee, kontrollerimizi, yani kendi doktorumuz olmalıyız. Kendimizi kendimiz bakmalıyız bence. Siz kendinizin ne olduğunu bilirseniz doktoru da daha güzel açıklamalar yaparsınız. En azından doktor da size uygun tedaviyi söyler. Bu beni biraz korkutmuştu ama şu an hep bunların hepsi geçti artık. Hiç korkum falan yok. Ya da acıya alıştım herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Öyle. Hmm, bu arada yatsıyı da kılacağım. Gerçekten şu an içim böyle kıpır kıpır, bir an önce ezan okunsun da gideyim namaz kılayım. Hatta iki rekatta böyle bir tövbe namazı kılma geçti içimden. Sonra dedim biraz sonra da yatsı okunur, yatsı kılarım dedim. Eğer yine hani o istek içimde olursa iki rekatta öyle ekstradan kılarım diye düşündüm.
Biraz daha vakit var şu an. Bir aşağı inerim, çay kahve içerim. Belki teyzelerimi toplarım buradan. Hadi hep beraber kahve içmeye gidiyoruz derim. Gel, burada bir tane teyze var. Böyle bayağı da yaş yaşı var yani. Beni her gördüğünde şey diyor, aha benim kızım geliyor. Böyle yanakları bir ton ton bir ton. Her gördüğümde onun yanaklarını böyle sıkıyorum. Normalde insanlara temas etmekten çok hoşlanmam ama o teyzeye aşırı kanım kaynıyor yani. Çok tatlı. Ben ne zaman taburcu olacağım arkadaşlar? Bir aya doğru gidiyoruz. Aslında çıkmak da istiyorum biliyor musunuz? Gerçekten sıkıldım. Bir de tekim ya. Tabii tek, tek odada kalmak daha iyi. Orası ayrı bir şey de. Ses yok. Kendi kendime konuşuyorum. <laughs> Televizyon açıyorum. Müzik dinliyorum. Film izliyorum. Hastanenin interneti var. Buraya bağlanıyorum. İlk iki hafta asla bağlanamamıştım. Bir tane hatta Nurcan ablayı kendime abone ettim. Eğer izliyorsan abla sana sesleniyorum. Ulaş bana. Onun sayesinde şu an internetimi bağladı. Buradan teşekkür ediyorum. Abla sen gittin, tatil yapıyorsun bu arada. Tatile gitti o, biliyorum. Çok çıkmak istiyordu. Çünkü tatile çok çakışacaktı eğer biraz daha kalsaydı. Şu an o deniz keyfi yapıyor. İnşallah videomu izler. Ben burada hala hastanedeyim abla. Ay. Neyse. Yarın, yarın herhalde çıkamam gibi ya. Keşke çıksam. Çıksam da sizinle biraz gezsek, tozsak. Güzel yerlere gitsek. Quick China çok gitmek istiyorum. Yine arkadaşım galiba benden önce gitmiş, hain. Bunu da buradan, bunu onu da buradan esefle kınıyorum. Beni götürecekti. Benden önce gitmiş. Bu arada tartıldım. elli yedi kiloya düşmüşüm arkadaşlar. Annem geldi. O gün dün refakatçim olmuştu ya, şey diyor. Aslında bakmayın benim yüzüm burada böyle tombik, işte kafam büyük falan duruyor ya. Yani bu tamamen bence iPhone, iPhone'la alakalı bir şey. Yani böyle yan çektiğinizde sizi daha iri gösteriyor. Aslında o kadar iri değil suratım. Hani buram daha keskin. Hani mesela böyle baktığımda sanki gıdığım bu kadar aşağıda gibi duruyor telefonda. Ama yani realde görseniz o kadar durmuyor. Ne bileyim. Yoksa bu kadar böyle tombik tombik yanaklı bir insan değilim ya da bu kadar böyle gıdığı sarkık. Evet gıdığım var ama şurada göründüğü gibi gerçek hayatta öyle görünmüyor.
Neyse çok konuştum yine. Hep akşamları konuşuyorum çünkü gündüzleri konuşamıyorum. Sürekli odaya birileri giriyor çıkıyor. Fırsat olmuyor. Kimseyi de tabii ki rahatsız etmek istemiyorum. Burası bir kurum yani. İnşallah şikayet mikayet etmezler. <laughs> Gerçi etseler bile ne diyebilirler ki, ben kendimi çekiyorum. Kimsenin yüzü yok, bir şeyi yok. Kötü bir eleştirim de olmadı açıkçası. Bana teşekkür bile etmeliler bence. Neyse bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ben gidiyorum. Annem görüntülü aradı, bir ona döneyim. Ondan sonra aşağıya gideyim, bir çay kahve keyfi yapayım kendime. Görüşürüz. Şimdi e, ezana beş dakika var. Biraz gidip orada Yasin kitabı falan vardı. Gidip okuyacağım. Ee, şu an biri varmış. İçeriye giriyorum ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler diliyorum.